Abi ağır teaming var.
Oha.
Ağır teaming var burada.
Hepsi aynı kostümü giymiş. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. İki tane grup var arkadaşlar. yirmişer kişilik falan böyle iki grup. Belki de tek grup değil. Yani neler dönüyor yani maçta neler dönüyor, bunu açıklığa kavuşturalım abi videoda.
Kasıyor
Böyle bir
Kasıyor.
kasıyor kasıyor.
beş.
Oo, kasmaya bak.
O oha. Vuruyor muyuz? Vuruyor muyuz?
Bitir bitir bitir.
Bu ne? Bu ne? Dur geldim.
Abi bunlar ne yapıyorlar?
Abi ağır teaming var.
Oha.
Ağır teaming var burada. kırk kırk beş kişi bunlar.
Nasıl yani? Hepsi aynı
Oha.
<laughs> Herkes asker kıyafetli.
kostümü giymiş.
Evet evet evet.
Arkadaşlar şu an burada bir on on beş kişi aynı kostümü giymişler. Bir teaming falan mı yapacaklar? Takımlaşma gibi bir şey mi var? Anlayamadım. Yoksa bu kıyafet yeni mi geldi? Beleş mi dağıtılıyor? Nedir yani?
Abi bunlar teaming teaming hepsi aynı.
Dur bakalım, anlarız şimdi.
Abi.
Çağır bir yere çağır hepsini.
Uçak, beni duyuyor musun?
على خط الطيارة إيه، أول واحد أول واحد
Sesim geliyor mu uçak?
من قبل جيش بوشنجي، جيش بوشنجي
أودن.
Come to George Bull.
هنا.
No Pochinki. Come to George Bull.
احنا جيش بوشنجي محتلين الطيارة.
George Bull, George Bull, come to... Bak kardeşim, come to George Bull ya. Pochinki uzak kalıyor. Ha, atladı herif, gitti.
Kuari'ye bayağı bir atlayan oldu abi ya.
Takımlaşma var galiba maçta. Dur bakalım, hadi hayırlısı.
Evet evet.
Bir çeşit takımlaşma çetesi olabilir.
Hepsi Kuari'ye atladı galiba ya. otuz kişi falan indi.
Onları tanırız ama. Nerede görsem tanırım. O kostümü unutmam.
Abi bunlar ordu gibi gezecekler ya. Güzel lootlanalım.
Bitiririz ya.
Güzel lootlanalım. Bir anda otuz kilo olur, şaşır kalırsınız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar oyunda çok enteresan bir şey var. Bir on on beş kişi, hatta belki yirmi kişi aynı kostümü giymişler, bir araya toplanmışlar. Lobide artık ne yapıyorlarsa takımlaşma olabilir, ondan şüpheleniyoruz. Böyle hepsi bir arada duruyordu ve aynı kostümü giymişlerdi. Hadi bakalım.
Baksana abi buraya atlamadı. Hepsi toplu bir yere atladı bunları.
Buraya aynen aynen uçak topluca bir yere indi abi.
Nereye inmiş olabilir? En son bir Pochinki diye bağırıyordu birisi.
Abi ben Kuari'ye atladıklarını düşünüyorum ya.
Abi herkes herkesi yumrukla öldürüyor.
Evet.
Nasıl yani?
Bak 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 sabahtan beri killer hep yumrukla.
Gördüm. İşaret fişeği buldum.
At abi.
Safe'teysen direkt at abi. Safe'teyiz at abi.
Atıyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Umarım güzel güzel bir şeyler çıkar ve hepimiz için hayırlısı olur. Ya o yirmi kişilik grubu acaba yakaladılar mı? Ne yaptılar ya? Keşke onları takip etseydik ya.
Hayır abi onlar...
George Bull'a değil de onları takip etseydik. Bir anda uçakta azalma olunca atlayacaktık. Ben bir araba bakmaya gidiyorum. Hemen ayrılalım buradan abi, hemen.
Araba var burada. Araba var abi, araba var.
Tamam. Abi ne diyorsunuz? Hemen loot'u tamamlayıp gidelim mi?
Abi
Abi hızlı bir şekilde gidelim de sayı zaten azalmadı. Sadece düşürdüler. Bitirmediler yani.
bitirmiyorlar bitirmiyorlar. Değişik bir kabile var, var yani oyunda şu an.
Şu C bir S bir.
Bir şey mi deniyorlar? Aralarında bir yayıncı mı var? Ne var anlamadım.
Yayıncı var büyük ihtimalle abi.
Ne o dediğin?
Utku?
C bir S bir abi bunlar. Ya şu Araplar şu an bak ölüyorlar ya bak. Bunlar büyük ihtimal ne oldu biliyor musunuz?
Bak hala yumruk.
Ben size söyleyeyim. Bir taneleri mavi giyindi map'te. Bak çünkü hala seksen kişi var. Yani atıyorum bir kırk kişi mavi o gördüğünüzü giyindi. Ruins'te toplanan team'de kırmızı giydi. Bunlar böyle birbirleriyle yumruk savaşı yapıyorlar bence.
E gidip bassaydık be abi. Araba hemen abi toplanalım. Bayağı oradan yirmi kille falan çıkardık ya.
Aynen. Ama geldi mi drop?
Of loot'a bak. Loot'a bak. Geldi geldi, hadi gidelim.
Hadi gidelim abi.
Ya çiçek gibi oldu. Bir tek dürbün yok. Niye dürbün vermedi ya?
Dürbün, dürbün açacağım.
Ben veririm. Ben de verebilirim.
Dürbün açacağım.
Ya airdrop'ta niye yok ama benim tepkim ona yani.
Çok tepkiliyim.
Ne kadar tepkili?
Çok aşırı.
Abi yetmiş altı kişi kaldı. Bunlar kesinlikle bence dediğimi yapıyorlar. İki takım birbirine giriyor böyle.
Hadi abi. Hadi hemen gidelim. Yürüyün.
Burada A K var.
Çok merak ettim ya olan biteni. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. İki tane grup var arkadaşlar. Böyle yirmişer kişilik falan böyle iki grup. Belki de yani tek grup değil. Abi şimdi nerede olabilirler? Gatka falan.
Ben Quarry olduğunu düşünüyorum abi. Çünkü oraya atlandı ya da Gatka.
Tamam.
O da orada olabilir.
Bence bir quarry kontrol edelim, o- edelim. Orada bayağı bir kalabalık indi çünkü uçaktan.
Aynen.
Tamam bakalım abi.
yirmi otuz kişi atladı abi ya.
Yani neler dönüyor yani maçta neler dönüyor bunu açıklığa kavuşturalım abi videoda.
Yani bak hala yumruk yumruğa. Aynı adamlar düşüyor bir de yumrukla. Yani bu ayıralım ayıralım.
Ayıralım abi yani ayıptır.
Bu bu olay Quarry'de ya.
Kazık kadar adamlar kaç yaşına gelmişler.
Bu olay Quarry'de dönüyor bence.
Tüh be. Ne güzel limon sıkacaktık adamların arasındaki hesaplaşmaya.
Bir mahalle kavgası var şu an abi.
Aynen.
Kimse ölmedi ya. Bu ne ya?
yirmi beş kişiyi saymazsak.
Bence bunlar böyle bir
Kasıyor kasıyor
Kasıyor.
yirmi beş
Ve ooo kasmaya
kasıyor.
O oha.
bak.
O oyun yok oldu.
Ka- Arkadaşlar bu tepenin arkasında bir yirmi
Neredeler abi?
Aa,
Burada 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 buradalar.
kişi.
buradalar.
Sol sol sol.
Sağda da iki kişi var.
Sağ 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 sağda.
Sağda iki kişi var.
Oha
Yürü
Üç
Abi şu sol,
abi, yürü
kişi var.
sol ne?
bak sola
abi, yürü yürü.
Abi
Dal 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 kafa
bak, sola bak Cem
sola bak, sola bak.
at.
abi. Cem abi sola bak.
Abi şurayı öldürün, şurayı bitirin, şurayı
Nerede?
Vuruyorum, vuruyor muyuz?
bitirin.
Vuruyor muyuz?
Bitir, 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 bitir.
Nani?
Bitir, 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 bitir.
Bu ne? Bu ne? Dur abi dur, iniyorum ben.
Abi
Abi silahlar var, silahlar var.
Silahları bitiriyorum.
Gidelim abi, gidelim hemen. Diğerleri geldi. Bin, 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 bin. Bin, bin.
Abi bu ne?
Abi kaç? Kaç kill çıktı? Kaç kill çıktı? Dur dur geldim.
on üç, on
İki var bende, iki var.
on bir.
üç. Dur dur binemiyorum abi, binemiyorum. Lootlar var.
Abi can bas.
O ölmedi o, ölmedi o.
Ölmedi. Gerideki ölmedi.
Abi can
Bak sol taraf, sol taraf.
Solda, solda, solunda, solunda, solunda bak
basman lazım.
Bir saniye abi
markımda.
Sağ, sağımda da var.
şunu bir üçe çekeyim.
Cem abi bir cam bassın abi şurada. O yüzden böyle sakinledim.
Abi buraya adam geldi. Buraya adam geldi. Şu tarafta adam var.
Evet, evet.
Tamam, tamam, tamam.
Ne oluyor abi?
Abi alayına sıkın bitirin. Alayına sıkın bitirin. on üç leş oldu bende.
Oha.
Cem abi önünde.
Sizde kaç? Abi bunlar bunlar bot ya.
Bende iki. Ben onu bunu bilmem. Kill rekoru geliyor. Kill rekoru geliyor abi.
Aynen öyle oluyor.
Bin abi, bin abi, bin abi, bin abi. Adamlara götüreceğim sizi. Bin abi. Rekor kırıyor.
Ben bin ben götüreyim, in ben götüreyim.
Tamam.
Bu arabayla ezen çünkü burada topluyor bir şeyler. Dur alalım.
Beni almadın. Beni almadın.
Şu, şunu, şunu al.
Gökhan abi
Abi
Beni almadın.
almadı abi. Abi
Gökhan abi almadım.
Beni almadın.
Sen gelirsin, bir şekilde gelirsin, gel.
Gökhan abi almadı.
Abi şu tepede vardı. Şu tepede vardı. Bir de sağ tepemiz vardı.
Adam var. Tarlada adam var aynı yerde. Aynı yerde tarlada.
Aa gördüm.
Benzin basıyorum. Benzin basıyorum. Bak yerde yatıyor solda.
Tamam, tamam burada da var. Lootlarına bakalım mı?
Abi böyle bir şey olabilir mi?
Bir şey yok ki abi.
Lootlara bak.
Bir şey yok. İki kişide mi ne silah vardı?
Bir şey yok abi. Bak şu tepe var. Bir de sol tepe vardı abi. Bitti
Adamların kıyafetini giyseydik keşke ya.
Abi.
Gizlenirdik aralarında.
Abi killeri bir kişi alsaydı var ya, net kill rekoruydu ya.
Alalım mı? Abi,
Abi gene kill rekoru. Takımlı kill rekoru.
abi onlardan biri gibi olalım mı kıyafetleri giyip?
Abi kıyafetlerini alalım mı Cem abi?
Al- alalım abi hadi.
<laughs>
Yürüyün abi. Adamların kılığına girelim.
Girelim abi, girelim, adamların kılığına girelim.
Abi inanılmaz ya.
Abi bana hala kill geliyor. <laughs>
Neredeydi lan?
Bur bur
Burada bura bura burası bak.
Sağda sağda burada.
Şuna bak abi, loot'a bak ya.
Arkadaşlar bu nedir böyle ya? Of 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 loot'a bak.
Şunu
Ben giyindim abi.
<laughs> ben de giyindim.
Ben de giyindim.
Diğer diğer takım da sanırım Quarry'de.
Biz nereye düştük ya böyle?
Şunu bir vuralım mı ya?
Abi kill rekoru gelebilir bak. Yeter lan yeter! Yeter! Takımlı kill rekoru gelebilir.
Abi bence çift A R yapın.
Hadi yürüyün gidelim. Orada arabayla aslında dalca şey yapsaydık var ya.
Ben daldım da ezemedim çok yan buradalardı abi, bu taraftalardı.
Nerede öbürleri sizce?
Quarry'e geri dönmüş olabilirler.
Kaçıyorlar, silah topluyorlar bence şu an.
Boss bölgelerinde toplanıyor olabilirler mi boss?
Bence var ya. Ferry Pier'e falan gitti abi onlar. Sol tarafa doğru gittiler. Benim ta- çünkü Quarry'e atladılar zaten. Loot yok burada.
Bak bunlar anlaşı bunlar anladı tamam mı olayın bozulduğunu, silah toplamaya gittiler.
Toplu bir şekilde hareket ediyorlar.
Şu an silahlı bir kalabalıkla karşılaşabiliriz.
<laughs> Evet şu an daha tehlikeli.
Aynen abi.
Kaç killimiz var şu an toplam?
Abi on üç bende var.
on dört bende var.
yirmi yedi, otuz bir, otuz dört.
yirmi yedi, dört bende var, otuz bir, üç Ferhat'ta otuz beş.
Boss kesildi bir tane abi. Rozhok'taki boss kesildi.
Bunlar da oraya mı indi acaba geri kalanlarda?
Kasıyor.
Yok. Burada bir yerde olmaları lazım abi ya. Çok yakınlar ya.
Ben dayanamadım, arabadan falan atladım ya. Ha benzin bitti.
A- abi araçtan atlamasaydım var ya.
Abi ne yapayım, dızladınız ya.
Şuradan bir benzin bakalım. Abi cayır cayır taradık, ne geldi <laughs> geldi orada yani.
Ama nasıl kastı var ya, ama nasıl kastı. Bizim benzin bulup bir an önce gitmemiz lazım abi. Kastığı anda anlarız zaten.
Benzin yok.
Ben o zaman gideyim de araba arayayım.
Kaldık böyle.
Alan da geldi. Alan yakınmış gerçi.
Pochinki'ye doğru koşalım ya.
Sayı azaldı bir anda ya. Haritayı yedik ya.
Neydi acaba bu ya?
Abi bir tane komutanları vardı.
Bu neyin kafası ya?
Bir tane komutanları vardı. Hepsini dizmişti böyle sıraya. Bayağı bir değişikti ya. Bir ayin vardı orada ya.
Ah.
Keşke bir uzaktan izleseydik ya biraz.
<laughs>
Direkt bam güm.
Bizim olayımız o abi ama bam güm ya. Diğer boss kesildi. Şeydeki kesildi.
Rozhok'taki boss.
Yok Rozhok değil. Şey, şuradaki boss abi. Şurada var ya bir tane.
He.
O gitti. Bence bitti ya. Sona kalan adamlar normal insanlar.
Olabilir.
Şurada motor var abi. Motorla isterseniz gezinin.
Vallahi değişikti, bilmiyorum arkadaşlar. Sizler de yorumlara yazın lütfen. Yani o neydi o? İki grubun böyle bir karşılaşması mı? E, oda kursunlar canım öyle karşılaşma yapacaklarsa.
Gireyim mi Pochinki'ye?
Gir abi. Ses aldım ama.
Sağda. Ben de sağdan aldım.
Aynen.
Araba yok.
Boss'u kesiyor olabilirler mi abi? Boss.
Siz de araba bakın bir yandan.
Motor var.
Motor var burada da üçlü. Buluşalım, Pochinki'yi vuralım bari. Aldınız mı motor?
Aynen, boss'a bakalım mı boss'a?
Yok abi biz Pochinki'ye geldik ki zaten.
Şu boss'a bakalım mı? Ha, geldiler mi?
Ha, ben motoru orada buldunuz zannettim ya. Ben bizimkileri toplayayım da getireyim.
Tamam, ben şöyle bir keşfe çıkıyorum.
Pochinki içinde adam vardı. İstiyorsan ona oynayalım.
O ama şey gibi geldi bana ya. Bug oluyor ya bazen, kapı açılma sesi gibi. Acaba bu boss'ta bekleyenler var mı ya? Dur bakayım. Çok merak ettim abi.
Tiplere bak ya.
Belki de hani olay bozuldu diye hepsi çıktı abi. Lobiye döndü. A F K bekliyor olabilirler bu boss'ta. Boş. Araba buldum, getiriyorum.
Boss alana mı ölecek biraz sonra? Loot sandığını alabiliriz.
Öyle olunca alınmıyor ya.
Vuralım mı? Vuruyor muyuz?
Vuralım abi. Keselim direkt.
Ana.
Alana öldü değil mi?
Bakayım.
Evet.
Evet.
Sandık vermedi.
Mermi mermi. Yapma be.
Geri kalan takımlar da School Rozhok'ta ya. En son boss orada kesildi. Pusuyorlar bence hala orada.
Şu an bayağıdır kalan on yedi yazıyor. Bunlar belki geri kalanlar olabilir.
Kıyafetlerinden anlayacağız.
Fazla yedi altmış ikisi olan var mı bu arada?
Bir tane de ben atayım.
Tamam. Okula kafa atılmış
Kastı bak.
Kastı.
abi.
Çok kastı.
Rozhok tepesine basıyorum abi.
Bas bas tepeyi al.
Okuldalar.
Evet evet. D B S mi o?
Biri açıkta. Çekiyorum.
Oo oradalar.
Oradalar mı?
Abi bunlar da bunların devamı mı?
Basalım mı?
Yoksa kıyafetleri kırmızı kırmızıydı.
Basalım abi hemen. Aynen.
Hadi basalım. Evet arkadaşlar, şimdi de kırmızı tarafı bulduk. Lan ne oluyor?
Tarıyor, şu köşeden tarıyor.
Tamam.
on dokuz mermi. Öldüler galiba, hepsi öldü. Abi, abi ne değişik bir maç oluyor.
Bunlar da bitti ya.
Bunlar da kırmızı taraf mıydı acaba? Bir aralarında bir maç mı vardı acaba?
Çözemedik.
Abi bunun için oda yapmış ya P U B G Mobile.
Yere benzin saldım abi, onu alsanıza ya.
Safe çok uzakta, shooting range'de. Acaba oraya mı atladı geri kalanlar? Şu uzakta Toros var, onu alalım.
Aynen.
Kasıyor. Çok kasıyor.
Çok kastı.
Buradalar.
He.
Kayada.
Elinize sağlık. Burayı da temizledik.
Bir kişi daha var.
Oha, bütün her şeyi bunlar almış. A V M falan. Ulan bari on kile tamamlayaydık be. Şu maçta yedi kill nedir? Son iki kaldı.
Drop var abi. Orada sağda adam görmüş olabilirim abi drop'un orada.
Aa
Evet,
Burada.
zıplıyor.
zıplıyor.
Yere yattı.
Yere yattı.
Öbürü de yere yattı.
İşaretiniz var mı?
O da yere yattı.
Şurası abi.
Şurada. Biri de solda
Bir de
Tamam, gördüm.
hemen.
kayanın solu. Biri de kayanın solu.
Essene abi önümüzdekini.
Bu burada. Öbürü de kayanın, kayada abi.
Biri de solda.
Burada. Allah vuruyor. Araba patlayacak.
Hop kafadan. Evet arkadaşlar, son derece enteresan bir maçtı. Yani neler olduğu konusunda hiçbir fikrimiz yok. Bayağı yirmi kişilik otuz kişilik bir grup. Bu üzerimizdeki kostümü giymişlerdi. Böyle lacivertli falan, böyle mavili bir kostüm giyerek orada toplanmışlardı. Neyin peşindeydiler hiçbir fikrimiz yok. Bayağı bir kill aldık bu arada arkadaşlar. Şu kill sayılarına bir bakalım. Evet, on üç, dokuz daha ne yaptı? yirmi iki, on dört daha otuz altı, pardon otuz yedi, beş daha kırk iki kill.
Galiba yanlış matematik oldu.
Tamam, bir daha hesaplayayım o zaman.
on üç, dokuz daha ne yaptı abi? yirmi iki.
yirmi iki.
on daha otuz iki, dört daha otuz altı, beş daha kırk bir kill.
Maşallah bu takıma.
Abi yarısını temizledik ya.
Yok et.
Nasıl bir denk gelmeyse bu. Arkadaşlar lütfen sizler de bu maç hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın. Yani böyle bir şey mi var? Yani böyle bir karşılaşma vardı ve tesadüfen biz mi denk geldik yani? Bilmiyorum. Sizler de düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Bir de elinizdeymişken videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Takıma da çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.